Merhaba arkadaşlar. Bu videoda parçalı fonksiyonların limitini çalışacağız. Öncesinde yaklaşma kavramını, fonksiyonda limit kavramını çalışmıştık. Limitin özelliklerini görmüştük. Bu videoda ise parçalı fonksiyonun limitini alacağız. Alırken nelere dikkat edeceğiz? Kritik nokta önceden konuştuğumuz bir noktaydı. Parçalı fonksiyondaki kritik nokta neresidir ve kritik olmayan noktada nasıl davranacağız? Bunları konuşacağız. Buyurun başlayalım. Parçalı fonksiyonların limiti bize fx fonksiyonunun x eşittir a'da limitini sorduklarında a sayısı fonksiyonun kritik noktası değilse limiti bulmak için a'ya sağdan veya soldan yaklaşmaya gerek olmadığını, limit değerlerinin doğrudan f a'ya eşit olduğunu söylemiştik. Ancak a sayısı fx için kritik nokta ise fonksiyonun limitini bulmak için a'ya sağdan ve soldan yaklaşılarak f'te görüntünün aynı sayıya yaklaşıp yaklaşmadığını tespit etmek gerekmektedir arkadaşlar. Peki parçalı fonksiyonda kritik nokta neresi? Parçalı fonksiyonun parçalandığı x değerleri arkadaşlar bu fonksiyon için kritik noktalardır. Yani bu noktalar bize sorulduğunda biz bu noktalarda sağdan ve soldan limite bakmamız gerekiyor. Eğer sağdan ve soldan limitler eşitse limit var diyeceğiz. Ancak sağdan ve soldan farklı sayılara yaklaşılıyorsa bu noktada limit yok diyeceğiz. Yine bu parçalandığı nokta dışında bir yer soruluyorsa o zaman yine sağdan ve soldan limit bakmaya ihtiyaç yok. Şimdi görüyorsunuz bir parçalı fonksiyon var. Bir de parçalanmış. X eşittir 0 için limiti sorulmuş. 0 bunun parçalandığı bir yer değil. Sadece hangisini kullanmam gerekiyor? X birden küçükken olan fonksiyonu kullanmam gerekiyor. Doğrudan x 0 için 2x artı 1'in sonucuna bakacağım. 1 geldi. 3 için yine 3 parçalandığı nokta değil, kritik nokta değil. Doğrudan fonksiyonda görüntü alacağım. 3'e giderken bunu koydum. Eksi 1 geldi. X eşittir 1 için demiş. 1 parçalandığı noktadır. O halde C şıkkı için şu inceleme yapmam gerekiyor. 1'e soldan giderken fx nedir? 1'e soldan giderken 1'den küçük değerler burada. X yerine 1 yazdım. 3 geldi. Sağdan bakmalıyım bir de. 1'in sağında yani 1'den büyük değerlere bakacağım. 2 eksi 1, 1 geldi. Fonksiyonun sağdan ve soldan limit değerleri farklı olduğu için limit x1 fx yoktur diyoruz.
Fonksiyonda limit x 2'ye giderken fx değerini bulunuz. 2'ye bakıyorum, 2 kritik nokta. 2'nin solunda ve sağındaki değerlere görelim. Limit x2'ye soldan giderken fx nedir? En üstteki fonksiyon 2'den küçük değerler için yerine yazdım 2. 2'nin karesi 4, 3 çıkar 1. Sağdan giderken bakalım bir de. 2'nin küpü 8, eksi 3 kere 2 6, eksi 1. Bu da 1 geldi. Şimdi gördüğünüz gibi sağdan ve soldan limit değerleri eşit oldu. O halde limit x2'ye giderken fx 1'dir diyoruz. Bakın x eşittir 2 için farklı bir görüntü var. Yani f2 eşittir 2. Yani f2 limit değerlerinden farklı. Peki bu durum limiti olmasını engel mi? Hayır. Çünkü biz fonksiyonun o noktadaki görüntüsüyle ilgilenmiyoruz. Biz fonksiyonun o noktaya yaklaşırken görüntüsünün nereye yaklaştığıyla ilgileniyoruz. Örneğin bunun grafiği şöyle bir şey olabilir. Tam burada başka bir görüntüsü var. Ancak bizim için A'ya giderken yaklaşılan değerler aynı değer olduğu için limit burada var dedik arkadaşlar. Fonksiyonu veriliyor demiş. Limit x a'ya giderken fx eleman reel. Yani x eşittir a için limit var demiş oluyor. O halde ben a'ya sağdan ve soldan yaklaştığımda elde ettiğim görüntülerin aynı şey olması lazım. Yani aynı sayıya yaklaşıyor olması lazım. A'dan küçük x değerleri için elde ettiğim sonuçla a'dan büyük x değerleri için elde ettiğim sonucun aynı olması lazım. A'dan küçük ilk fonksiyon 3a eksi 1. A'dan büyük değerlerde de x artı 5'i kullanıyorum. X yerine a yazdım. A artı 5. 2a eşittir 6, a eşittir 3 geldi. A'yı yerine yazdığımız zaman yani parçalandığı noktayı bulmuş oldum fonksiyonun. 3 için parçalanıyormuş. Limit x sıfıra giderken fx değerini bulunuz demiş. 0 3'ten küçük olduğu için buradaki fonksiyonu kullanacağım. Yani limit x sıfıra giderken fx neye eşit olduğu halde 3 kere 0 0, 1 çıkart, eksi 1 eşit oldu. Fonksiyonu için limit x 2'ye giderken fx artı 1 değerini bulunuz. X yerine 2 yazdığım zaman f3 değerini araştırdım anlıyorum. 3'te ise fx fonksiyonunun kritik noktası var. Parçalandığı nokta. Yani sağdan ve soldan inceleme yapmam lazım. O halde diyorum ki limit x 2'nin solu için fx artı 1 desem 2'nin solu 1 daha 3'ün solu. 3'ün solunda 1 eksi x kareyi kullanacağım. 1 eksi 9 limit x2'ye sağdan giderken inceleyelim bir de.
2'nin sağı 1 daha 3'ün sağı f3'ün sağı için 3'ten büyük değerler x yerine 3 yazdım burada. Eksi 2 çarpı eksi 3 eksi 6 2 daha çıkart eksi 8. Sağdan ve soldan gelen limit değerleri eşit olduğu için x eşittir 2 için limit vardır ve eksi 8'dir arkadaşlar. Fx eksi 2 parçalı fonksiyonunda limit x 3'e giderken fx eksi 1 artı limit x 2'ye giderken f x kare artı 1 değerini bulunuz demiş. Limit x 3'e giderken fx eksi 1'de x yerine 3 yazdığım zaman f2'nin değerine bakacağım. F2 için de buraya 4 yazmam gerekiyor. 4 bu fonksiyon için parçalandığı bir nokta olduğu için kritik noktadır. O halde ben x eşittir 3'e giderken sağdan ve soldan inceleme yaparak karar vermem lazım bu duruma. Limit x 3'e soldan giderken f x eksi 1, 3'ün solundan 1 çıkarttım, 2'nin solu. Limit x 3'ün soluna giderken f2'nin solu araştırılıyor. 2'nin solu için buraya ne yazmam gerekecek? 4'ün solu yazmam gerekecek. 4'ün solu da 4'ten küçük değerler. 3 çarpı 4 artı 4. 16'ya geldi. Peki sağdan inceleme yapalım. 3'ün sağından 1 çıkarttım. 2'nin sağına bakacağım yani. 2'nin sağına bakmak için de x yerine 4'ün sağını koymam gerekiyor. 4'ün sağı da burada. 4'ün karesi 16 geldi. Buradan anlaşılan limit x 3'e giderken fx eksi 1 eşittir 16'ymış. Peki limit x 2'ye giderken fx kare artı 1 nedir ona bakalım. X yerine 2 yazdığım zaman f 5'i araştırdım anlıyorum. F5 için x yerine burada 7 yazmam gerekiyor. 7 kritik bir nokta olmadığı için sağdan soldan bakmaya ihtiyaç yok. 7 sayısı 4'ten büyük. Bu x kare fonksiyonunu kullanmam gerekiyor. 7'nin karesinden 49 geldi. Bu iki limit değerinin toplamı cevabımız olacak. O da nedir? 16 artı 49 65. Fonksiyonun her x eleman r için limiti olduğuna göre demiş. Limit x a artı b giderken fx değerini bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar her x için limiti varsa bu parçalandığı noktalarda demek ki sağdan soldan limitler eşit. Öncelikle x eksi 2'nin soluna giderken bakalım eksi 2a artı 3 geliyor. Bu değerle eksi 2'nin sağından gelen değer aynı olması lazım. Burada x yerine eksi 2 yazıyorum. 8 artı 2b artı a eksi 2. Buradan 3a artı 2b eşittir eksi 3 elde ettik.
X 3'e soldan yaklaşırken bulduğumuz sonuçla sağdan yaklaşırken bulduğumuz sonuçta aynı olması lazım. 3'ün solu için buraya x yerine 3 yazdım. 3 kere 3 9, 18. Eksi 2, 16, eksi 3b artı a. Sağdan yaklaştığı değere bakalım. 3'ün küpü 27, eksi 9, 18 yaptı. 14 daha çıkarttım. 4 eşit oldu. Buradan 3b eksi a eşittir 12 geldi. Elimizde iki denklem var. İki bilinmeyen var. Yok etme metoduyla a ve b'yi bulabiliriz. Aşağıdaki denklemi 3 ile çarparak a'ları yok ediyorum. 9b, 2b daha 11b eşittir. 36 eksi 3, 33 geldi. B 3 geldi arkadaşlar. A'yı bulalım. B yerine 3 yazdım. 9. A demek ki eksi 3'müş. Şimdi soru A ve B'yi bulduktan sonra şu şekilde devam ediyor. Bize sorduğu şey ne olmuş oldu? Limit x A artı B'ye, yani 3 artı eksi 3 ne yaptı? 0'a giderken fx'i sormuş oldu. 0 eksi 2 ile 3 arasında, yani bu ortadaki fonksiyonda x yerine 0 yazacağım. Sağdan soldan bakmaya ihtiyaç yok çünkü 0 kritik bir nokta değil. X yerine 0'ı doğrudan yazdığın zaman sonucun a eksi 2 olduğunu görüyorum. A'yı da biz eksi 3 bulmuştuk. Eksi 3, eksi 2, eksi 5 geldi sonuç. Fonksiyonu için x 1'e giderken, 3'e giderken ve 5'e giderken değerler sorulmuş. Öncelikle parçalı fonksiyonu inceleyelim. X 3 iken 3, 3 değilken x kare eksi x gibi bir grafiği var. Yani grafiği isabetli çizmeyeceğim ancak sezdirmek için soruyor. Şöyle bir grafik olabilir arkadaşlar bu. Örneğin şurası 3 olsun x ekseninde. 3'e soldan ve sağdan değerler 3'e eşit olmayan değerlerdir ve onu x kare eksi x olarak ifade etmiş. X 3'e eşitken de 3 noktasına gidiyor olabilir. Bu tarz bir grafik hayal edebiliriz. O halde x eşittir 1'e giderken 1 nerede? Burada. Parçalandığı bir yer olmamış olacaktır. X yerine 1 yazdığınız zaman 1 eksi 1'den 0 gelecektir. X 1'e giderken. 3'e giderken bakın 3 de parçalandığı bir yer değil arkadaşlar. Ya bu grafik parçalı bir grafik de değil. Sadece bir noktasında başka tanımlanmış ama her noktası için sağdan soldan aynı değerlere yaklaşan bir fonksiyon arkadaşlar. Yani buradaki hiçbir değer için sağdan soldan bakmanıza gerek yok. 3'e giderken de 3 kere 3 9, eksi 3 6. 5'e giderken de 5'in karesi 25'ten 5 çıkarttık 20. Bunların toplamı 26. Fonksiyonda limit x 4'ün sağına giderken f bileşke f bileşke f x değerini bulunuz demiş. Şimdi limit x 4'ün sağına giderken f içinde f içinde f olarak yorumlasa Şimdi 4'ün sağı 4 sınır değerlerden birisi arkadaşlar. Kritik bir değer. 4'ün sağı 4'ten büyük bir değer. Yani burada 4 eksi x fonksiyonu kullanmam gerekiyor. X yerine 4'ten biraz büyük bir sayı koyduğum zaman 4 eksi 4'ün sağı 0'dan biraz küçük bir sonuç elde edeceğim. Yani 0'ın solu diyebilirim. Ne oldu şu anda? Limit x 4'ün sağına giderken f'in içinde 0'ın solu var arkadaşlar. 0'ın solu 0'dan biraz küçük. 0'ın solunu x kare yerine yazıyorum arkadaşlar. X yerine. X'in karesi ne olur o zaman? 0'ın solunun karesi. 0'dan biraz küçük bir sayının karesi 0'dan biraz büyük gelecektir. 0'ın sağı oldu. Yani artık limit x 4'ün sağına giderken f 0'ın sağını inceleyeceğim. 0'ın sağı, o da bu fonksiyon. 0'dan biraz büyük bir sayı 3 eklediğimiz zaman 3'ten biraz büyük. Artık yaklaşmayı söyleyelim. 3'e yaklaşıyor diyebiliriz.
Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Parçalı fonksiyon biliyorsunuz birden fazla fonksiyon kuralı içeren fonksiyonlar. Fonksiyonun parçalandığı yerler ise bizim için kritik yerler. O kritik yerlerde limit sorulduğunda mutlaka sağdan ve soldan o noktaya yaklaşmamız gerekiyor. Sırada ise arkadaşlar çok da bundan farklı olmayan mutlak değer fonksiyonu çalışacağız. İyi günler dilerim.